Bazen kendini yorgun hissetmezsin, ezilmiş hissedersin. Sanki görünmeyen bir el hayatının direksiyonuna oturmuş, senin yerine karar veriyor gibidir. Hayır diyemediğin her anda, başını eğdiğin her sohbette, içine attığın her öfkede bu el biraz daha güçlenir ve sen biraz daha silikleşirsin. Hiç kimse sana bunu açıkça söylemedi belki ama bir şekilde öğrendin. İyi olursan herkes seni sever. Nazik olursan insanlar seni incitmez. Fedakar olursan sonunda ödüllendirilirsin. Ve sen bu öğretiye inandın. O kadar çok inandın ki kendini bile ikna ettin. Başını eğmenin erdem, susmanın anlayış, kendi ihtiyaçlarını yok saymanın asalet olduğunu sandın. Ama sana kimse söylemedi. Bu dünyada iyilik yalnızca dikkat çekmediğinde alkışlanır. Sahneye çıktığında değil, kuliste kaldığında kıymetlidir. Ve sen kuliste çürürken başkalarının hikayesine ışık tutmakla meşguldün. Bu metni dinliyorsan bir şey değişti demektir. Artık o sahte uyumu sürdürecek gücün kalmadı. Sadece yorulmadın, içinden bir ses artık yeter demeye başladı. İçsel bir başkaldırı bu. Nezaket kisvesi altında tüketilmeye karşı içinden yükselen bir isyan. Çünkü fark ediyorsun. İyi oldukça saygı değil, talep artıyor. Ne kadar vericiysen o kadar az değer görüyorsun. Taviz verdikçe sınırların kayboluyor ve sınırları olmayan insanlar herkesin oyuncağına dönüşüyor. İşte bu noktada sana öğretilenin bir yalan olduğunu anlamaya başlıyorsun. Kulağa hoş gelen, topluma hizmet eden ama seni içten içe zehirleyen bir yalan, iyi insanlar kazanır. Gerçek şu: bu dünya iyi olanı değil, etkili olanı ödüllendirir. Ve çoğu zaman iyi görünmek ile etkili olmak birbirinin tam zıddıdır. Belki buna direneceksin. Ama ben iyi bir insan olmak istiyorum diyeceksin. Elbette ama hangi bedelle? Kendi sınırlarından vazgeçerek mi? Sürekli kendini kanıtlayarak mı? Saygı görmek için önce sevilmeyi bekleyerek mi? İşte burada seni rahatsız etmeye geldim. Çünkü uyanmak rahatsız edicidir. Bir şeyi ilk kez fark etmek, yıllardır yaşadığın düzenin sana ait olmadığını görmek sarsıcıdır. Ama bu sarsıntı bir çöküş değil, bir başlangıç olabilir. Bugün ilk kez şunu sorman gerekiyor. Ben gerçekten kimim ve bu rol bana mı ait yoksa bana giydirilen bir maske mi? Bu maske çoğu zaman çocuklukta takılır. Uslu ol, bağırma, kırıcı olma, gülümse. Bunlar sadece öğüt değil, koşullardır. Ve biz o koşulları yerine getirerek kabul görmeyi öğreniriz. Ama bir gün gelir, o maskeyle yaşarken aynaya baktığında gözlerinde bir yabancıyı görmeye başlarsın. Naziksin ama tükenmiş. Anlayışlısın ama görünmez. Fedakarsın ama içten içe öfkelisin.
İşte bu çelişki seni hasta eder. Ruhsal olarak, duygusal olarak, hatta bedensel olarak. Çünkü hiçbir beden sürekli bastırılan bir öfkeyi cezasız taşıyamaz. Hiçbir ruh kendi gerçeğini susturarak özgür kalamaz. Ve böylece o büyük soru gelir kapına dayanır. İyi biri olmak için ne kadar daha kendimden vazgeçmeliyim? İşte bu videonun cevabı bu soruyla başlıyor. Çünkü seni kötü olmaya değil, gerçek olmaya çağırıyorum. Kabul görmek için değil, saygı görmek için yaşamaya. Makyavelci olmak zorunda değilsin. Ama Makyavelci düşünceyi anlamak zorundasın. Çünkü bu dünya güçsüz nezaketi değil, sınır çizen dürüstlüğü tanır. Bu dünya içtenliği değil, etkileyiciliği ödüllendirir. Ve sen bu oyunu anlamadan asla sahici bir hayat kuramazsın. Şimdi dürüst olalım. Hayatında en çok değer gören insanlar kimler? Etrafına baktığında en çok kimler takdir ediliyor, kimler karar verici, kimler etkili? Nazik, sessiz, alçak gönüllü insanlar mı? Yoksa net konuşan, sınır çizen, gerektiğinde rahatsızlık yaratanlar mı? Cevap çoğumuzun hoşuna gitmez ama gerçektir. Dünya nazik olanı değil, stratejik olanı ödüllendirir. Ve tam da bu noktada çoğu insanın yanlış anladığı bir isim devreye girer. Niccolò Machiavelli. O bir şeytan değildi. İnsan doğasını dürüstçe anlamaya çalışan nadir düşünürlerden biriydi. Gerçekliği romantizmle değil, çıplak haliyle ele aldı. Ve hepimize hoşumuza gitmeyecek bir gerçeği haykırdı. İyi olmak yetmez. Çoğu zaman iyi görünmek bile yeterli değildir. Çünkü insanlar niyetinle değil, etkilediğin algıyla ilgilenir. Kalbinin temizliğiyle değil, adım attığında bıraktığın izle ilgilenir. Bu adaletsiz olabilir. Ama gerçek budur. Machiavelli, Prens adlı eserinde çok açık yazar. Herkes senin göründüğünü görür, çok az kişi gerçekten ne olduğunu hisseder. Bu cümle, modern çağın sosyal medya kültürüne kadar uzanan bir yumruk gibi iner. İmaj gerçeğin önündedir. Ve işin daha acı tarafı şudur. İmajını sen yaratmazsan başkaları yaratır. Sen kendine bir duruş çizmezsen başkaları sana ait olmayan roller giydirir. Sen hayır demeyi öğrenmezsen herkes senden bir şey talep etmeye devam eder. Ve sen hala iyi biri olmak yetmez mi diye sorduğunda hayat sana tekrar tekrar hayır der. Bu dünyada masumiyet korunmaz. Kendini savunmazsan seni savunacak bir düzen yok. İçtenliğin takdir edilmez. Eğer sınır koymuyorsa.
Güler yüzün bile bir zayıflık emaresi gibi algılanabilir. Bunları duymak canını yakabilir. Ama uyanmak bazen yanmaktır. Machiavelli, bir liderin iki seçenek arasında kaldığında sevilmek yerine korkulmayı seçmesini önerir. Bu söz çoğu kişiye sert gelir. Ama buradaki korku zalimlik değil, saygı doğuran güç algısıdır. Gerçek saygı, harekete geçme kapasiten olduğu düşünüldüğünde gelir. Sana karşı bir eylemin bir sonucu olacağı algısı varsa gelir. Tepki vermeyen biri kolayca ihlal edilir. Senin için de geçerli bu. Hiç karşı koymadığın, itiraz etmediğin bir ilişkiyi düşün. Orada gerçekten eşit miydin yoksa sadece kullanılabilir bir kaynak mıydın? Dünya zararsız insanları sevmez. Onları unutulabilir bulur. Onları kenara koyar. Onlardan yararlanır. Ve sonra sen sorarsın kendine. Neden ben hep arkada kalıyorum? Neden beni ciddiye almıyorlar? Neden bu kadar çaba harcıyorum ama değer görmüyorum? Çünkü içgüdüsel olarak insanlar şunu bilir. Kendi haklarını savunmayan biri başkasını da savunmaz. Sürekli taviz veren biri kendine bile sadık değildir. Sen bu dünyada varlığınla alan açmak istiyorsan önce net olmalısın. Kim olduğunu, neyi kabul ettiğini ve neyi tolere etmediğini bilmelisin. Çünkü dünya net olanlara yer açar. Belirsiz olanları ezer geçer. Machiavelli'nin tilki ve aslan metaforunu hatırla. Tilki tehlikeleri görür, kurnazdır. Aslan korku yaratır, kararlıdır. O, ikisini birden olmalısın der. Çünkü yalnızca zeki olmak yetmez. Yalnızca güçlü görünmek de yetmez. Stratejik olmak zorundasın. Hem algıyı yönetebilen hem de gerektiğinde sertleşebilen biri olmak zorundasın. Bu acımasızlık değil. Bu hayatta kalma becerisi. Ve şimdi bu bilgiyi taşıyorsun. Artık kendine şunu sormalısın. Ben kendi hayatımın prensi miyim? Yoksa başkalarının yazdığı bir senaryoda figüran mıyım? İyi olmak hala bir seçenek. Ama artık stratejiyle birleşmeyen bir iyi niyet seni yıpratır. Kendini feda ederek saygı beklemek çölde su aramaktır. İşte bu yüzden şimdi iyi insan kimliğinin ardında yatan psikolojik korkulara ineceğiz. Çünkü hayır diyemeyenlerin çoğu reddedilme korkusuyla hareket eder. Ve o korku hayatının her alanını sabote ederken sen hala erdemli olduğunu sanırsın. Ama gerçek farklı. İyi biri olmak neden bu kadar çekici? Hiç düşündün mü? Neden insanlar, hatta bazen en çok incinenler bile bu rolden vazgeçmekte zorlanır? Çünkü çoğu zaman bu bir seçim değil, bir şartlanmadır. Sen buna karakter diyorsun ama aslında bu bir hayatta kalma stratejisiydi.
Küçükken öğrendim bunu. Sesini yükselttiğinde susturuldun. İtiraz ettiğinde ayıp dediler. Sınır koyduğunda bencil oldun. Ve her gülümsediğinde, her fedakarlığında biraz daha kabul gördün. Böylece zihnin şu denklemi kurdu. Uyum eşittir sevgi, itiraz eşittir red. Ve insan zihni reddedilmekten ölümüne korkar. Çünkü ilk aidiyetimiz, ilk güven alanımız, ailemiz koşulsuz değil, koşullu sevgiyle örülmüşse biz de sevgiye ulaşmak için maskeler takmayı öğreniriz. Zamanla o maske yüzün olur. Ve bir süre sonra kendini bile o maskeyle tanımlamaya başlarsın. Ama bu maskenin altında neler gizlidir biliyor musun? Kızgınlık, yorgunluk, görülme arzusu ve en çok da bastırılmış bir ben de varım, çığlığı. İşte bu yüzden hayır diyemiyorsun. Çünkü o hayırın ardından sevginin, kabulün çekileceğini düşünüyorsun. Oysa gerçek şu. Sürekli evet diyerek seni seven insanlar seni değil, senin onlar için sağladığın konforu seviyor. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Zamanla sen de kendini sadece bir fonksiyon olarak görmeye başlıyorsun. Bir işe yaradığında varsın, işe yaramadığında yoksun. Bu sessiz ama yıkıcı bir psikolojik çürümedir. Kendi varlığını yalnızca başkalarının ihtiyacına göre anlamlandırırsın. Ne zaman kendine döner, bir şey istemeye kalkarsın, suçluluk başlar. Suçluluk, bastırılmış öfkenin, ihmal edilmiş arzularının ve ihanet edilmiş iç sesinin nöbetçisidir. Sana her şeyi hatırlatır. Bencil olma. İyi bir insan bunu yapmaz. Ne gerek var şimdi çıkış yapmaya? Affet geçsin, sen büyüklük göster. Ama bunlar senin sesin değil. Bu sözler başkalarının senin üzerinde kurduğu duygusal denetimin yankısı. İşte burada içsel devrim başlar. Çünkü artık fark ediyorsun. Nezaketin çoğu zaman korkunun kılığına girmiş haliydi. Empatin çatışmadan kaçmanın estetik versiyonuydu. Anlayışın terk edilme korkusunun yumuşak maskesiydi. İşte şimdi bu farkındalıkla şunu yapabilirsin. Kendini sabote eden döngüyü durdurmak. Hayır diyememenin, sürekli affetmenin, herkesin yükünü omzuna almanın ardındaki psikolojik bağları çözmek. Bu kolay değil. Çünkü çoğu zaman insanlar seni eski halinle daha çok sever. Hizmet ettiğinde, tahammül ettiğinde, sustuğunda seni alkışlayanlar olur. Ama sen sesini yükseltmeye başladığında, sınır koyduğunda, artık yokum dediğinde garip bir şekilde yalnız hissedersin. İşte bu yalnızlık doğum anıdır. Yeni bir senin doğuşudur. Maskesiz, gerçek, sahici bir sen.
Ve şimdi sana bir soru soruyorum. İnsanlar seni gerçekten seviyor mu yoksa sunduğun faydayı mı seviyor? Çok derin, çok sarsıcı bir sorudur bu. Ama cevaplarını bulduğunda iyileşme başlar. Çünkü birini memnun ettiğinde seviliyorsan değil, seni olduğun gibi kabul edenler yanındaysa seviliyorsundur. Ve sen bu farkı anladığında artık iyi biri olma ihtiyacı kökünden sarsılır. O artık senin kimliğin değil. Zamanında seni korumuş ama artık sana zarar veren bir kalıptır. Ve kalıplar fark edildiğinde kırılır. Şimdi yeni bir yol mümkün. Kabul görmek için değil, kendini gerçekleştirmek için yaşamak. Başkalarının onayını değil, kendi iç huzurunu merkez almak. Nezaketi cesaretle buluşturmak. Hayır demeyi, net olmayı, suçluluk duymadan sınır çizmeyi nasıl öğrenirsin? Ve en önemlisi, bunu yaparken özünden nasıl vazgeçmezsin? Gerçek nezaketi stratejik farkındalıkla nasıl birleştirirsin? Şimdi buradasın. Kendini fark ettin. Yıllardır iyi biri olmak için ne kadar sustuğunu, içinden gelen kaç hayırı bastırdığını, gülümsediğin her an aslında kendinden ne kadar uzaklaştığını hatırladın. Ama mesele yalnızca fark etmek değil. Artık yeni bir dil, yeni bir duruş, yeni bir yaşam biçimi inşa etme zamanı. Ve bu yolculuk kendine şu cümleyi dürüstçe kurarak başlar. Ben artık rol yapmak istemiyorum. Çünkü senin sorunun kötü biri olmamak değil, sürekli iyi görünmeye çalışırken özünü unutmak. İyi biri olmayı bıraktığında kötü olmazsın. Gerçek olursun. Gerçek insanlar net olurlar. Ve netlik saygı doğurur. Hayır demek bencilce bir eylem değil, kendinesadakat göstermektir. Sınır çizmek sevgi eksikliği değil, sağlıklı ilişkinin ön koşuludur. İhtiyacını dile getirmek şımarıklık değil, insan olmaktır. Ve bazen uzaklaşmak düşmanlık değil, öz saygını korumaktır. İşte Machiavelli'nin asıl öğretisi burada yatar. Etkili olmak, sahte olmak değildir. Ama saf kalmak çoğu zaman etkisiz olmaktır. Gerçek nezaket seni tüketen değil, seni koruyan nezakettir. Gerçek erdem sustuğun için değil, konuştuğunda yıkıcı olmadan sınır çizebildiğin içindir. Şimdi sana birkaç pratik adım bırakacağım. Bunlar süslü cümleler değil, dönüşümün omurgasıdır. Hayır demeyi öğren. Küçük yerlerden başla. İstemediğin bir daveti geri çevir. Yorgunken gelen bir telefon çağrısını açma. Sınır koyma egzersizleri yap. İlk başta suçluluk duyarsın. Bu doğal.
Ama unutma, suçluluk bazen özgürleşmenin sancısıdır. İnsanları rahatsız etmeye cesaret et. Değiştiğinde bazı insanlar senden rahatsız olacak. Çünkü senin uyumlu halin onların konfor alanıydı. Yeni halin onların seni kontrol etme alışkanlıklarını kırar. Bu bir kayıp değil. Bu bir arınmadır. Sana yakışmayan rolleri iade et. Her zaman anlayışlı, sabırlı, sessiz olan kişi olmak zorunda değilsin. Kendine ben kimim sorusunu sor ve sonra da bu rol gerçekten bana mı ait yoksa bir zamanlar sevilmek için mi giydim diye ekle. Kendini açıklama ihtiyacını bırak. Her hayır bir açıklama gerektirmez. Her sınır bir gerekçeye bağlanmak zorunda değildir. Senin alanın, senin enerjin, senin kararındır. Ve bu dünyada en büyük özgürlük onay beklemeden yaşadığın andır. Kabul görme ihtiyacını öz saygıya dönüştür. Bazıları seni anlayamayacak. Bazıları seni fazla bulacak, soğuk bulacak, mesafeli diyecek. Ama artık onların görüşüne bağımlı değilsin. Çünkü kendine döndüğünde, iç sesin netleştiğinde en derin huzur orada başlar. Artık bir şey değişti. Sen değiştin. Bu yolculuk boyunca eski benliğini yavaş yavaş bıraktın. İyi biri olmak için eğilip bükülen, kendini yutan, iç sesiyle kavga eden o halinden sıyrıldın. Şimdi daha net, daha kararlı, daha özgün bir sen var. Ve işin en güzel yanı, hiç kimseyi kırmadan da güçlü olabilirsin. Ama herkesi memnun ederek asla saygı göremezsin. Bu sana son çağrım, hayatını başkalarının huzuru üzerine kurmaktan vazgeç. Kendi huzurun senin önceliğin olsun. Başkalarının seni onaylamasını beklemek yerine kendi varlığını onayla. Çünkü en değerli özgürlük, kendi olma iznini kimsenin vermesine ihtiyaç duymamaktır. Artık susmana gerek yok. Hayır diyebilirsin. Sınır koyabilirsin. Gitmene izin verilmesini beklemeden gidebilirsin. Ve sonunda sadece saygı değil, kendine ait bir hayatı da inşa edebilirsin. Eğer bu metin içinde bir yerleri uyandırdıysa, eğer evet bu bendim dediysen yalnız değilsin. Yorumlara yaz. İçinde bir kıvılcım yanan diğer insanlara da ulaşmamız için bu sesi büyüt. Çünkü o maske sadece senin yüzünde değil. Ama biri ilk adımı atarsa diğerleri de cesaret bulur. Ve belki de senin hayır dediğin bir an başkasının evet diyebileceği bir başlangıç olur.